Merhaba, konumuz parçada anlam. Bu videoda konu, ana düşünce, yardımcı düşünce, başlık ve anahtar sözcük gibi parçada anlamın temel kavramları üstünde duracağım. Fakat öncesinde paragraf çözerken nelere dikkat etmeliyiz, altın kurallar nelerdir onlardan bahsedelim. Öncelikle soru kökü, her soruda olduğu gibi burada da en önemli şey soru kökünü okumak öncelikle. Çünkü sorunun ne istediğini bilmek bizi hedefimize daha kolay götürecek. Paragrafı oku ki bu diğer sorulara nazaran daha süre kaybettirici olduğu için soruyu okumak burada çok çok önemli. Öncelikle soruyu okuyacağız. Soru bizden ne istiyor? Ona göre hareket edeceğiz. Ve burada soru kökünde yer alan ifadelere çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çıkarılmamıştır, değinilmemiştir, söylenemez gibi olumsuz ifadeler varsa bunlara daha da dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü yanlış okudum gibi bir maalesef sınavlarda yanlış okudum gibi bir savunma bizi bir yere götürmüyor. İkincisi, kalem elimizde olsun, evet, ama bütün parçanın altını lütfen çizmeyin. Neyi çizeceğiz peki? Önemli gördüğümüz yerlerin altını çizeceğiz. Yoksa hani karalama işini tamamen yaparsanız parçayı bir daha okumak için döndüğünüzde zorlanabilirsiniz. Üçüncüsü, okuduktan sonra eğer anlamakta zorlanıyorsanız lütfen kendi kelimelerinizle az sonra göreceğiz ama bir konuyu, ana fikri neymiş diye kendi cümlelerinizle bir iç sesinizle tekrar etmenizi istiyorum. Ve lütfen burada kendi fikirlerinizi katmayın. Yani parça sizde karşı olduğunuz bir şey de söylüyor olabilir ama soru parçaya göre geleceği için lütfen metne yorumunuzu katmaktan uzak tutalım. Temel kavramlara geçecek olursak öncelikle konu karşımıza çıkacak. Konu metnin bize neyden bahsettiği, yazarın bize ne anlattığı aslında. Bir metin okuyorum ve diyorum ki çevreci olmaktan bahsediyor. Çevrenin öneminden bahsediyor. Çevre bilincinden bahsediyor. Genel hatlarıyla bir kalıp kuruyorum ve ben buna konu diyeceğim. Hemen konudan sonra başlığa değinmek isterim çünkü birbirlerine çok benzerler. Başlık yazımın adıdır ve bu yazının adını ben tabii ki konuya göre seçerim. O sebeple direkt konuyu başlık olarak da seçebilirsiniz, kullanabilirsiniz, görebilirsiniz. Ya da konuyla paralel Kişinin zevkine kalmış başka bir kalıpta da görebilirsiniz. Ana fikir, ana düşünce dediğimiz şey ise yazarın bize ne anlattığı değil. Bu anlattığı şeyi, konuyu neden anlattığıdır. Bana hangi mesajı vermek istediğidir. Burada da gene aynı metni okuduğumu varsayarsak diyorum ki çevre bizim için çok önemlidir. O sebeple çevreci olmalıyız gibi bir mesaj veriyor olabilir. Ya da çevre bilincindeki insanlar, bilincine sahip insanlar dünyalarını düşünürler, dünyalarının geleceğini düşünürler gibi bir yargıya ulaşabiliriz. Burada şuna dikkat edin lütfen. Konuda ben kalıpları, sözcük öbeklerini ya da sözcükleri tek başına kullanırken ana fikir dediğimde cümle kurmaya başladım. Lütfen buna dikkat edin. Yardımcı düşüncede ise gene cümleler göreceğim. Fakat yardımcı düşünceler beni ana düşünceye götüren yardımcılar adı üstünde ve onlara ben neden yardımcı, neden ana değil? Çünkü beni asıl mesaja ulaştırmaya yardımcı onlar, asıl mesajı veren değiller. Yani ağaçların oksijen kaynağı olması, nehirlerin tarıma olan faydaları. Burada ben bunları bu cümle halinde, tabii cümle halinde düşünelim. Bu cümleleri ana fikire ulaşmak için birer basamak olarak kullanıyorum. Ama gene benim metinden çıkarabileceğim cümleler oldukları için bunlar da yardımcı fikir olarak karşıma çıkıyor. Anahtar sözcük dediğimiz, anahtar kelime dediğimiz kavramsa metinde insan herhangi bir metni okumadan anahtar kelimeleri okuduğunda ben bu metinde bunları okuyacağım, böyle bir bilgi edineceğim diye önden fikir veren kelimelerdir. Bunu tabii ki metin okuduktan sonra da biz çıkartabiliriz anahtar sözcükleri. Metinle alakalı bize metnin konusunu, ana fikrini sezdirecek diğer kelimeleri de anahtar sözcük diyoruz. Şimdi özellikle Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı bazı soruları beraber çözelim istiyorum. Bu anlattığım kavramlarla ilgili ne gibi sorular geldi ve nasıl çözülüyor?
Önce soru kökünü okuyorum. Bu metnin konusu aşağıdakilerden hangisidir? Eğer ki şıklarımız bu kadar kısaysa önce şıkları da okuyabilirsiniz. Çünkü ne arayacağınızı bilmek işinizi oldukça kolaylaştırır. A. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın faaliyetleri. B. Nesli tükenme tehlikesi altında olan hayvanlar. C. Dünya Hayvanları Koruma Federasyonu'nun kuruluşu ve D. Hayvanların yaşam hakkının korunması. Hemen metni okumaya geçiyorum. 1931 yılında Dünya Hayvanları Koruma Federasyonu 4 Ekim'i Dünya Hayvanları Koruma Günü olarak ilan etti. Her yıl 4 Ekim'de tehlike altında olan hayvanlarla ilgili farkındalık yaratmak ve hayvan haklarını gündeme getirmek amacıyla çeşitli etkinlikler yapılıyor.
Türkiye'de çeşitli alanlarda çalışma yürüten 230 Sivil Toplum Kuruluşu Dünya Hayvanları Koruma Günü'nde yaptığı açıklamada dünyayı birlikte yaşadığımız diğer canlılarla paylaşıyoruz. Ormanlar, dağlar, dereler hepimizin yaşam kaynağı ve hepimizin yaşamı birbirine bağlı. Bu nedenle haklarını bizim dilimizde ifade edemeyen tüm canlıların sesi olmak için bir aradayız diyerek yalnızca diğer canlıların değil, hayvanların da yaşam hakkının korunması için avcılığın bir an önce yasaklanması gerektiğinin altını çizdi. Spor veya hobi amaçlı ya da bir turizm faaliyeti olarak yaban hayvanlarının öldürülemeyeceğini, yaşam hakkının ihaleye açılamayacağını belirten 230 Sivil Toplum Kuruluşu, Tarım ve Orman Bakanlığı'nın avcılığı tamamen yasaklaması için binlerce doğaseverin desteğiyle bir imza kampanyası da başlattı. Şimdi ben burada Tarım ve Orman Bakanlığı'nın faaliyetlerini görmedim. Sadece şurada geçiyor. O da imza kampanyası başlatılmış kendilerine. A'yı eliyorum. Nesli tükenme tehlikesi altında olan hayvanlardan hiç söz edilmedi. B'yi de rahatlıkla eliyorum. Dünya Hayvanları Koruma Federasyonu'nun kuruluşuna dair bir şey okumadım. Sadece 4 Ekim'e Dünya Hayvanları Koruma Günü olarak ilan etmesine bağlı olarak yaptıkları çalışmaları okudum. Bunu da eliyorum. Hayvanların yaşam hakkının korunması, evet bu doğru cevap. Denizli diyoruz. Çünkü burada Dünya Hakları Hayvanları Koruma Federasyonu'nun da 230 Türk Sivil Toplum Kuruluşu'nun da çalışmalarını görüyoruz ve amaçları hayvanların yaşam hakkının korunması. O sebeple ortak olan buydu. Metnin konusu buydu. Bir konu sorusu çözdük. Numaralanmış metinlerden hangileri? İyi kitapları okumak, bu kitapların yazarlarıyla konuşmak gibidir sözüyle aynı iletiye sahiptir. Şimdi ben burada ne gördüm? Bir cümle ve bir ileti, bir mesajsa bu, biz bunu ana fikir, ana düşünce diyorduk. Yani şunu söylüyor size, hangilerinin ana fikri iyi kitapları okumak, bu kitapların yazarlarıyla konuşmak gibidir aynı. Ya da bir önerim daha olacak. Böyle bir soru kökünü okuduktan sonra şıklara geçmeden önce bu ne demek? Kendinizce bir yorumlayın. İyi kitapları okumak, bu kitapların yazarlarıyla konuşmak gibidir. Yani ben iyi kitaplarda, güzel kitaplarda, kaliteli kitaplarda yazarı karşımda hissetmeliyim. Yazarın sesini duymalıyım. Yazarla karşılıklı oluyormuş, karşılıklı duruyormuş hissiyatına sahip olmalıyım. 1. Bende iyi olan ne varsa hepsini kitaplara borçluyum. Bir kitap sevdalısıyım ben. Kitaplardan ve yazarlarından söz ederken büyük bir heyecan duymamam imkansız. Bu ilginç gelebilir size ama bir gerçek. Hatta belki de yaşadığım duygulara bir insanın coşkun hevesleri denebilir. Ne denirse densin bu sevdadan kurtulmam olanaksız. Şimdi burada ben Kitap sevdasını okudum ve yazarlar sadece yazar kelimesinin yazarlardan söz ederken büyük bir heyecan duyduğunu okudum. O sebeple benim aradığım ileti bu kısımda yoktu. Hemen bir olan şıkları elediğimde zaten Bursa'ya da Denizli diyebilmem gerekiyor. Her kitaptan kulağıma bir ses gelir. Hatta şöyle bile yapabilirsiniz. Bursa ve Denizli dedik. Farklı olan 3, hemen 3'e bakıp da cevabı söyleyebiliriz. Çünkü belli ki 2'de bu ana fikri bulacağım. Yani burada olduğunu varsayıyorum. Döneceğim ama hemen 3'e bakmak bize zaman kazandıracak. Bir yazar olarak şunu söyleyebilirim ki kitaplar bana yaşamda yol gösterir. Gerçi yaşamı az çok tanırım ama yine de okuduğum her şey insanın bilmediğim veya daha önce fark etmediğim bir yanını bulup çıkarmış, önüme sermiştir. Belki de koca bir kitapta beğeneceğim tek bir cümle bulabilirim ama bu tek cümle beni insanlara yaklaştırabilir. Şimdi burada bir yazar olarak diye başladığı için ben bir yazarın okur olduğundaki durumu görüyorum. Fakat o okurun yazarıyla ilgili değil de o okur olarak insanlarla yaklaştığını bize anlatmış. O sebeple burada da ben aradığım iletiyi bulamadım. Cevabım Bursa ama hemen teyit edelim. Her kitaptan kulağıma bir ses gelir. Bu öyle bir sestir ki bir vapurdan belediye otobüsüne, bir kişinin çocukluğundan yetişkinliğine, başka bir deyişle farklı mekanlara ve zamanlara değin uzanır. Ses bana ne denli güçlü çarparsa fikir mağaramda o oranda yankı bulur. Yazarı sayfa sayfa dinledikten sonra söz sırası benim zihnimde beliren duygu, düşünce ve çağrışımlara gelir. Yazarı sayfa sayfa dinledikten sonra yazarla konuşuyor. Konuşmak bildiğiniz üzere karşılıklı yapılan bir şeydir. Yazar konuşuyorsa ben dinlerim. Haliyle burada bunu görebiliyorum. Yalnız ki cevabımız olacaktı. Bu bir ana fikir sorusuydu. Bir ana fikir sorusu daha görüyorum. Buradaysa soru tipim şöyle ki böyle bu soru tipi karşıma çok çıkacak. Bu metinde asıl anlatılmak istenen hangisidir? Çinlilere göre bir su kaplumbağası sırtındaki şekillerde yazının esrarını taşıyarak imparatorun önüne gelir ve ona yazmayı öğretir. Babililer yarı insan, yarı balık bir deniz canavarının denizden çıkarak kendilerine yazıyı öğrettiğine inanırlar. Eski Mısırlılar da baş tanrı Ra'nın isteklerini kendi dili ve habercisi olan Tanrı Tot aracılığıyla gerçekleştirildiğine inanılırdı. Tanrı Tot, canlı veya cansız bir şeyin adını söylemedikçe o şey var olamazdı. Şimdi ne gördüm? Çinlilerde yazının ortaya çıkışı, Babililerde yazının ortaya çıkışı, eski Mısırlılarda yazının ortaya çıkışına dair inançlar gördüm aslında. Hemen bakalım. A. Dilin doğuşuyla ilgili değişik milletlere ait çeşitli inanışlar vardır. Sanki bu gibi duruyor ama hemen ne yapmıyorum? Karar vermiyorum. Diğer şıklara da bakıyorum.
Ulusların hepsi dilin sadece kendi içlerinden doğup yayıldığına inanır. Şimdi ben burada 3 ulus görüp ulusların hepsi diye genel bir yargıya varamam. Çok genel eliyorum. Bir dilin gelişmesinde siyasi, sosyal ve kültürel etkenler önemlidir. Ben burada kültürlerine ait unsurlar gördüm fakat siyasi, sosyal olay görmediğim için ve burada bir dilin deyip herhangi bir dilin manasında çok geniş bir ifade kullandığı için bunu da eliyorum. Dilin ortaya çıkıp gelişmesinde tarihi olaylar etkili olmuştur diye bir yargıya da varamam. Çünkü dilin ortaya çıkması dediğim an bu kadar örnek vermeyip tek bir paragrafla açıklamam gerekiyordu. Burada da herhangi bir dilin anlamı taşıdığı için çok genel eliyorum ve cevabımı tekrar ediyorum: Adana. Ya da burada ana fikir, biz ilkokuldan beri aslında ana düşünce, ana fikri atasözleriyle de ifade etmeye çok alışığız. Bu metne göre Ringelmann etkisini anlatan en uygun atasözü hangisidir diyor ve Ringelmann etkisini anlayalım bakalım. 1913'te beygirlerin performansını araştıran Fransız mühendis Maximilian Ringelmann şunu keşfetti. Bir faytonu çeken iki koşum hayvanının performansı tek bir beygirin performansının iki katı değildir. Bu sonuç karşısında şaşkınlığa uğrayan Ringelmann araştırmalarını genişletip bunları insanları da dahil etti. Bir grup erkeğe halat çektirip her birinin harcadığı gücü ölçtü. Ortalamada birlikte halat çeken iki kişi tek başlarına çekerken harcadıkları gücün sadece %93'ünü, 3 kişi çekerken %85'ini, 8 kişi birlikte halat çekerken de ancak %49'unu harcıyordu. Ringelmann etkisi denilen bu fenomen bireylerin performansları doğrudan görülemez olduğunda bir gruptaki birey sayısı arttıkça gruptaki her bireyin verimliliğinin düşeceğini gösterir. Yani bu anahtar bir kısım bizim için. Bir gruptaki birey sayısı arttıkça gruptaki her bireyin verimliliği düşecek. A. Horozu çok olan köyün sabahı geç olur. Horoz çoksa horozların sabahları uyandırmak gibi bir işi vardır. Bu işi yapamazlar. Verimleri düşer. Aslında direkt A olduğunu söyleyebiliriz. Pardon, soruyu geçtim. A olduğunu söyleyebiliriz. Fakat diğerlerine hemen bakalım. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Aslında bu tam zıttını söyleyen bir atasözü. Bir el %100 performans veriyorken iki el %200 vermeli bu atasözüne göre. Fakat metinde öyle değildi. At nallanırken kurbağalar ayak uzatmaz. Herkes yerini görevini bilir manasına gelen bir atasözü, hiç alakası yok. Ceyhan şıkkı da eleniyor ve iki at bir kazığa bağlanmaz. Şimdi burada Fayton atlar çekiyor diye atla alakalı bir atasözü görüp buna düşmeniz amaçlanır. Sakın sakın düşmeyin. Alakası yok. Aynı bir ipte iki cambaz oynamaz, bir koltuğa iki karpuz sığmaz gibi iki aynı güçte, aynı etkide etkenin bir alanda bulunması bazı zorluklar getirir anlamı taşıyan bir atasözü. Cevabımız Adana'ydı. Evet. Bu parçada Yaşar Kemal ile ilgili hangisi söylenemez? Bu soru yardımcı fikir sorusu ve olumsuzluk ifade ediyor. Hemen ona bakalım. Hatta şıklar kısa diye şıkları da okuyalım. A. Evrensel bir üne sahiptir. B. Üretken bir yazardır. C. Güncel konuları yazmıştır. D. Toplumsal değerlere bağlıdır. Yazdığı eserlerle Anadolu'nun ve özellikle Çukurova'nın sesi olan Yaşar Kemal pek çok eser ortaya koydu. O zaman B gitti. Çünkü üretken bir yazar olduğunu ben pek çok eser ortaya koymasından çıkartabilirim. Edebi hayatının en önemli eserleri arasında yer alan İnce Mehmet romanıyla edebiyat dünyasının kapıları ona ardına kadar açıldı. Kitaplarının 40'tan fazla dile çevrilmesiyle bir dünya edebiyatçısına dönüştü. O zaman A da gitti. Evrensel bir üne sahip olduğunu da burada söyleyebilirim. Yaşadığı coğrafyaya ve toplumsal değerlere sıkı sıkı tutunan, yani toplumsal değerlere bağlıdır da gitti. Cevabım C kaldı ama bakalım sonuna doğru böyle bir şey görebiliyor muyum? Eserlerinde insanın öz değerlerini gerçeklikle sunmuştur. Gerçeklik güncellik demek değildir. Gerçeklik realitedir. Güncellik ise o an güncel olan, yani aktüel olan, var olan, konuşulan üzerine ne varsa onlardan beslenir. İnsanı toplumun varoluş sebebini tüm gerçekliğiyle kaleme almıştır. Evet, güncellikle alakası yok. Cevabımız Ceyhan. Bu metinden hangisi çıkarılamaz? Gene bir yardımcı düşünce sorusu. Türkiye'nin müze müze gezdiren tek kartı müze kartı ile bir yıl boyunca Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı 300'ü aşkın müze ve ören yerini ücretsiz gezebilir, tarihte keyifli bir yolculuğa çıkabilirsiniz. Müze kartları uygarlıkların zevkleri, düşünceleri, inançları ve yaşam tarzlarını koruyan bu mirası geleceğe taşıyan müzeleri ücretsiz ziyaret etme olanağı veriyor. Müze kart A. Müze kart sadece Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı müzelerde geçerlidir ve çıkartabilirim çünkü Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı 300 aşkın müze ve ören yerini ücretsiz gezebilirsiniz dediği için A gitti, çıkartabildim. Müze kart kültür ve sanat meraklarına avantaj sağlamaktadır. Evet. Sayıyor, sayıyor, sayıyor. Ziyaret etme, ücretsiz ziyaret etme olanağı veriyor da diyor.
Buna da hani olanak, imkan, avantaj zaten eş anlamlı kelimeler. O sebeple burada Bursa'ya dolaştığımı söyleyeceğim. C. Müze kartları vatandaşlara uygun bir fiyatla verilmektedir. Ben kartı aldıktan sonra ücretsiz bir hizmet aldığımızı okudum. Fakat bu kartı ne kadar aldık bilmiyorum. O yüzden uygun bir fiyatla verilmektedir ifadesini ben çıkartamam. Cevabımız Ceyhan. Hemen D'ye de bakalım. Müzeleri gezerken milletlerin tarihine ait izlere rastlanmaktadır. Evet, tarihte keyifli bir yolculuğa çıkabilirsiniz. Uygarlıkların zevklerini, düşüncelerini, inançlarını, yaşam tarzlarını koruyan, bu mirası geleceğe taşıyan müzeleri gezebilirsiniz diyorsa ben tabii ki milletlerin tarihlerine burada ulaşacağım. Bunu da çıkartabildim. Evet, bu durumda hangi başlık kullanılmayacaktır diye bir sorum var. Başlık sorusu adı üstünde. Fakat şöyle bir göz attığımda ilginç de bir soru. Çünkü yarım bırakılan metin numaralanmış cümlelerden herhangi biriyle tamamlanacak ve metnin başlığı buna göre belirlenecektir diyor. Ben bunlardan biriyle belirledikten sonra üçünü eleyeceğim, biri kalacak. Çünkü kullanılmayacaktır diyor. Hemen bakıyorum. Teknoloji insanoğlunun hayatını kolaylaştıran, günlük hayatı daha sistemli ve rahat hale getiren araç gereçlerin bütünüdür. Bu tanımdan yola çıktığımızda teknolojinin yararları üzerinde durmamız gerektiği anlaşılsa da bilinçli kullanılmadığı durumlarda işin rengi değişebiliyor. 1. Bilinçsizlikten bahsettiğimizde haliyle çocuklar aklımıza ilk gelmesi gerekenlerdir. Çünkü çocuklar teknolojik ürünleri kullanırken kendilerine verdikleri zararın bilincinde değiller. Böyle devam ettim, böyle tamamladım. Hangi başlık uygun olur? Teknolojinin yararları değil, teknolojinin zararları değil. Teknoloji ve çocuk evet olabilir. Teknolojinin eğitimde kullanımı hayır. Evet, eğitimin bir unsuru çocuk fakat eğitimle ilgili değil, çocukla ilgili olduğu için Ceyhan gitti. 2. Mesela bilgisayar, telefon, tablet gibi teknolojik cihazların başında fazla vakit geçirmek, dikkat dağınıklığı ve konsantrasyon bozukluğu gibi problemlere neden oluyor. Buradaysa olumsuz etkilerini, zararlarını okudum. O sebeple Bursa gitti. Teknolojinin zararları başlıklı bir yazı olabilir bu. 3. Yine de internet sayesinde artık her evde uçsuz bucaksız bir kütüphanenin olması. İnsanların bu sayede bilgiye ulaşmayı, araştırmayı ve öğrenmeyi öğrenmesi büyük bir nimet. Buradaysa internetin yararını gördüm. Teknolojinin yararları diyebilirim. Fakat biz teknolojinin eğitimde kullanımı, okullarda kullanılması ile ilgili kurslar, interaktif ortamlarda online öğrenmeler, böyle bir şey okumadık. O sebeple bu başlığı koyabileceğim bir metin karşıma çıkmadı tamamladığımda, o sebeple Denizli'yi de eliyorum.
Elemiyorum pardon. Denizli'yi şık olarak seçiyorum.
Lütfen sorularınızı çözerken, okumaya başlarken konsantre olun. Aklınızda, zihninizde başka bir şey olduğunda tekrar tekrar okumak zorunda kalırsınız. Bunu da hatırlatmış olayım. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler.